Gerçek sandığın şey seni mi buldu yoksa sen mi onu? Annem ve babam çok istedikleri halde çocuk sahibi olamamışlar. Ben daha iki yaşındayken beni evlatlık almışlar. Bana bu durumu hiçbir zaman hissettirmediler. Öz çocukları olsam bu kadar severlerdi beni herhalde. Bazen gerçek ailemi düşünmüyor değilim. Ama sonra bunu düşündüğüm için kendime kızıyorum. Her neyse, anne babamı her şeyden çok seviyorum. Hep bir kardeşim olsun istemiştim. Bunun mümkün olmadığını biliyordum elbette. Ne yapayım işte. İçten içe üzülüyordum. Tüm arkadaşlarımın kardeşleri, abileri, ablaları vardı. Beraber oyunlar oynuyor, eğleniyorlardı. Bunu anne ve babama söylememiştim. Ama istemeden de olsa belli ediyordum. Onlar da üzülüyorlardı elbette. Hatta babam bir çocukmuş gibi davranır, oyun oynardı benimle. Canım babam. Bir gün kendi kendime otururken yarın doğum günüm olduğunu hatırladım. Çok heyecanlıydım. Acaba annemle babam bana ne hediye alacaklardı? O gece heyecan içinde uyuyakalmıştım. Sabah başucumdaki gürültüyle uyandım. Gözlerime inanamamıştım. Yatağımın yanında bir robot duruyordu. Çok korkmuştum. O da sanki korktuğumu anlamışçasına benimle usul usul konuşup tanışmıştı. Annem ve babam kapıya yaslanmış bizi izliyorlardı. Babam yanıma gelerek doğum günün kutlu olsun canım oğlum deyip robotu göstererek hediyeni beğendin mi dedi. Korku yerini heyecan ve mutluluğa bırakmıştı. Artık bir robotumuz vardı. Beraber oyun oynuyor, eğleniyorduk. Ama o bir robottu. Ne bir arkadaş ne de bir kardeş olamazdı. Günler sonra ondan sıkılmaya başlamıştım galiba. Onunla oyun oynamıyor, hatta konuşmuyordum bile. Ama ben böyle davranınca robotumun da üzüldüğünü fark ettim. Hatta sonrasında onu ağlarken görmüştüm. Onu artık sevmediğimi düşünüp ağlamıştım. Hayretler içerisinde kalmıştım. Onun da mı duyguları vardı? Onunla konuşmaya çalışıp anlayacaktım. Anlattı. Ben öyle davranınca robotun bana resmen içini dökmüştü. Ben ondan uzaklaşınca o da çok üzülmüş. Çok şaşırmıştım bu duruma. Galiba artık onunla iki insan gibiydik. Annemle babamın bu durumdan haberleri yoktu. Çünkü robotum sadece bana karşı böyle davranıyordu. Onlara söylemeli miydim bilmiyorum. Ama artık robot da olsa bir kardeşim olduğunu biliyordum. O gece annemle babamın konuşmalarını duydum. Doktor ilerleme yok demiş. Hala kendi kendine konuşuyor, olmayan şeylerden bahsediyor dedi annem. O an anladım. Robot hiç var olmamıştı. O yalnızlığımın içinde yarattığım bir kardeşti. Ve ben hala hastanedeki odadaydım.